Bir kişi oldu Günfer. Hayır, yetmiş dokuz kişi. Hayır. Bir dakika, bu bence bence bu olay. İnsanların telefonunu alıp canlı açmak. Hayır, hayır. Ne? Ne güzel üç yüz kişiyiz şu an.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için mükemmel görüntülerimiz gelmiş oldu. Kerem Bürsin yine harika görüntüleriyle ekranlarımıza geliyor. Menajeri Günfer Günaydın'la birlikte şahane video paylaşarak esrarengiz karelerini paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Günfer Günaydın'ın e, telefonunu ele geçiriyor ve canlı yayın yaparak Kerem Bürsin muhteşem ve eğlenceli bir video paylaşıyor sevenleri, hayranları için. Sizler için çok eğlenceli, muhteşem bir paylaşım yapmış olduk. Ve paylaşımlarımızın devamı da gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler için şahane videolarımız geliyor birbirinin ardınca. Hoşça kalın arkadaşlar.